Öz-Gür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. İran'da bir suikast daha, Sünni din adamı öldürüldü. İran Devlet Televizyonu'na konuşan Sistan Beluçistan Emniyet Müdürü Ahmet Tahiri, Serbaz kentine bağlı Gevazder köyündeki cami imamı ve geçici cuma imamlarından Mevlana Muhammed Kerim Hamli'nin dün silahlı saldırıya uğradığını söyledi. Tahiri, Hamli'nin İranşehir yolunda aracıyla seyir halindeyken kimliği belirsiz kişiler tarafından pusuya düşürüldüğünü ve saldırıda ağır yaralandığını aktardı. Saldırı sonrasında hastaneye kaldırılan Hamli'nin kan kaybından hayatını kaybettiğini belirten Tahiri, saldırının hemen ardından kaçan saldırganların tespit edilerek yakalanması için özel bir ekip görevlendirildi. Olayla ilgili kapsamlı soruşturma başlatıldı ifadelerini kullandı. Tahiri, soruşturmayla ilgili sonuç alınır alınmaz kamuoyunu bilgilendireceklerini bildirdi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.